Mudurnu Slow Şehir'den herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugün beş Ağustos iki bin yirmi beş e, Salı. Mudurnu Aile Çay Bahçesi. Benim çocukluğumda e, oturup çay içtiğimiz, dinlendiğimiz, ağaçların gölgesinde e, oturduğumuz bir e, dinlenme yeriydi. Burada gördüğünüz yerde Cumhuriyet İlkokulu vardı arkadaşlar. Cumhuriyet İlkokulu e, sanırım sene bin dokuz yüz seksen birde yıkıldı. E, biz orada e, yaklaşık dört yıl gibi e, öğrenim gördük. Mudurnu Cumhuriyet İlkokulu olarak bandomuz vardı. Mavi önlüklerimiz, yakalarımız vardı arkadaşlar. Burada e, okulumuzda da okuduk. Bahçesinde misketler oynardık, futbol maçı yapardık. Rahmetli Necati Celayir hocamı rahmetle anıyorum. Mekanı cennet olsun. E, kendisi Beşiktaşlıydı. Burada okulda e, takım kurdu. Takım kurduktan sonra kendisi Beşiktaşlı e, öğrencileri aldı. Biz de tabii e, Fenerbahçeli olarak karşısına aldı. O günden itibaren e, sene bin dokuz yüz altmış dokuz yetmiş yıllarından sonra Fenerbahçeli olduk arkadaşlar. Bugün Aile Çay Bahçesi şu anda e, yeni yapımına geçilmek için e, eskisi yıkıldı. Şu anda e, Bolu Belediyesi ile bir protokol imzalandı arkadaşlar. Bu protokol gereği gördüğünüz yerde e, dükkanlar olacak. E, burada dükkanlardan sonra e, çay bahçesi dediğimiz yerde orta yerde havuz var. Kenarlarında oturma alanları olacak arkadaşlar. Oturma alanlarının dinleneceğiz. Ağaçlar aynı şekilde kalacak arkadaşlar. Burada tabi dükkan olduktan sonra alt tarafında da tuvaletler olacak. Orta yerde havuzlar var. Ben size resimlerini de atacağım arkadaşlar. Bolu Belediyesi ve Mudurnu Belediyesi arasında protokol imzalandı. Şu anda o protokol gereği burası yıkılıp yerinden yerine Aile Çay Bahçesi olarak tekrar yapılacak arkadaşlar. Bu da tabii çocuklar için de güzel oyun parkı da olacak. Ee, onu da belirteyim arkadaşlar. Mudurnu e, Aile Çay Bahçesi'nin son durumu bu şekilde. Tabii ilerleyen günlerde de e, çay bahçesini sizlere yapım aşamasındayken de Allah sağlık verirse videolarını çekmeye devam edeceğim. Karşıda gördüğünüz Fuat Beyler Konağı. Tayyip Ünsal Bey'le orada da yaklaşık üç dört yıl gibi bir emeğimiz oldu. Bu konağı bu hale getirdik. Çok güzel bir şekilde. Evet, burada hamam ve camimiz de var arkadaşlar. Ee, bu şekilde.
Mudurnu e, Aile Çay Bahçesi bu şekilde arkadaşlar. Temizlendikten sonra da e, sizlerle tekrar paylaşıma geçeceğim. Hepinize Mudurnu'dan selamlar, sevgiler.